Hey sen güzel kardeşim. Bugün emülatörden pubgmobile oynuyoruz. Livik haritasında One Man Squad düşmanlara karşı derken geç atladık amına koyayım. Sıkıntı yok. Güzel bir fight döneceğine inanıyorum. Kalabalık yerlerden birini atladık. Videoyu sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutma. Evet. Kalabalık yer dedik. Adam gelmedi anasını satayım. Gerçi hızlı atlamış olabiliriz. Dedik. Onu yapma be kardeşim. Canım az. Git. Lazım acele. Git ver lan.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Adam geliyor.
Kimsin sen? Çık dışarı. Çık.
Lan bir kit vermedi ya. Güzel. Daha adam var burada. Kit de bulduk. Bir ufak ses daha aldım. Karşı tarafta adam olması lazım. Kim bunlar? Seslere hemen bir gitmemiz lazım. Geliyorum lan, beni bekleyin. Yakın var bir. Beleşkili severim. Güzel bir başlangıç yaptık.
Gelmedi. Bunun arkadaşları var mıdır orada? Güzel bir soru.
Two thousand years later.
Ses aldım gibi sanki buradan ya. Evet aldım. Kafasını gördüm orada.
Surprise, motherfucker.
Ne yapıyorsun orada botçuk? Zon vurmasa kafamıza ya. Benim şansıma vurur anasını satayım. Ben geldim lan. Sakın kaçma. İşte.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Sen
Şöyle şöyle. Ses de var. Bak nerede? At bakalım drop'u. Böyle bir de enerji çek. O drop'a illaki gelen biri olur ya. İşte.
Bomba. Yakın adam var. Sağda. Hmm. Böyle sık. Kaldırmam lan o sana. Sana da geliyorum, bekle. Bekle, ecelin olacağım, bekle. Bunlar iki üç kişi.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
iki.
Neredeyim lan ben? Ben neredeyim lan? Neredeyim?
Yememişiz. Güzel. Baygını vardı burada. Ne oldu? Bunlardan mı attı burada adam? Allah. Geliyorum, bekle. Öldürmeyin birbirinizi ya. Tabii kafalığımızı yenileyelim. Uf, Groza mı? Abi affetmem artık. Oyunu kaçarı yok bende. Bunları alırken biri vurmazsa tabi. Alan dışı mısın sen? Ne yapıyorsun orada? Adam. Adam ne yapıyorsun?
Lan sen ne yapıyorsun orada?
Abi.
Fermuar bozuldu.
Allah cezanı almasın.
Uf, karlıyı vurduk. on numara beş yıldız. Teke tek gel bakalım. Neredesin çocuk adam? Groza ile vursam güzel olur be. Groza'nın hakkını verelim de. Sen misin? Yok, ağaçmış. Bu nerededir? Evin içinde pusuyor da olabilir. <clears throat> Güzel kardeşim. One Man Squad Livik'te yirmi üç kill. Videoyu baştan sona izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip kanalıma abone olmayı ve bana destek vermeyi unutmayın. Öpüyorum, seviliyorsunuz.